Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda aracımızın kış bakımlarını yaptıracağız. Motor suyu, cam silecek suyu, lastikleri vesaire değişecek. Lastiklerimiz burada. <laughs> Ben buradayım. Arabamız çalışıyor. Biraz ısınsın arabamız. Şu airbag lambasını da söndüreceğiz. Şurada, şöyle şurada yanıyor. Zaten hiç gitmiyor yani. O, o bizden birisi de. Neyse. Onu bir daha söndüreceğiz bakalım. Bakalım arabamız hafiften de ısınsın. Yolumuza gidelim. Benzinimiz de az kalmış her zamanki gibi. Bakalım. Yine yolda ufak ufak görüntüler açarım ben sizin için. Bakalım maliyetler ne olacak arkadaşlar. Eminim bir milyon üstü falansa neyse bakacağız işte ya. Görüşürüz.
Dünya hain, haydi doldur başlasın parti. Yaptım çok şey yeter vaktim, boşalttım şarjörü başlasın parti. Dünya hain, haydi başlasın parti. Yaptım çok şey yeter vaktim, boşalttım şarjörü başlasın parti. Çöplük kayıp empati, burada sevgi yok her şey ticari. Boynumda kolye göremezsin çünkü zaten taşıyorum onca vebali. Şartları cadil değil, para lazım ve de acil değil. Hayat neye kadir değil, kaderle kim başa çıkabilir yok. Drama drama, verdiğini al hayat karma. Kar değil haram para, bunu anla. Zamanla her şey uğrar zarara. Ayağım.
Geldik arkadaşlar. İşlem başlayınca ben tekrar size videoları açacağım. Şimdi servisteyiz arkadaşlar. Bunun suyu bir boşalacak. Ondan sonra o su yerine de antifriz koyulacak. Onları da çekelim bakalım. Bunlar küçük işler ya. Bunlar iki dakikada yapılır. Onun haricinde burada da bir değişik B altmışımız var ya. Önü almışlar, arkaya vermişler. Bunun sahibine harbi geçmiş olsun.
Şu anda arkadaşlar kaloriferle ilgili bir ısınma sorunumuz vardı ya. Onu çözmeye çalışıyoruz. Usta buralar açtı. Motoruna bir temizlenme vakti gelmiş tekrardan ya. Çok pis. İşte bizim bir de motorumuzu temizletiriz. Kalorifer musluğumuz arızalıymış. O kalorifer ısıtmıyor diyordum ya işte. O kalorifer musluğundan dolayıymış. Onu şu anda şeyini arıyoruz. Ee, orijinal çıkma. Bulamazsak orijinal yan sanayi. Şöyle bir parça arkadaşlar. Şöyle bunu bulduk arkadaşlar. Orijinal çıkma. Bunu takınca inşallah tüm dertlerimiz bitecek artık. Koltuk ısıtmayla ısınmaktan vazgeçeceğiz yani. Arkadaşlar şu anda yapıldı. Parça takıldı. Böyle açık kalorifer. <laughs> Fırın gibi oldu ya. Şu sıcaklığı özlemişiz ya. Allah şu sıcaklığı özlemişiz. Güzel oldu ya. Bakalım şimdi bunun borcu bize ne olacak? Onu da göreceğiz. Arkadaşlar şimdi lastikçiye geldik. Lastiklerimizi değiştireceğiz. Lastikler şu anda rot balansa gitti. Balans yapılıyor. Balans gelince lastiklerimizi de takacağız. Lastik şimdi oradan kaldıracağız. Bu jantlara iyi bakın. Bu jantlarla şimdilik veda edeceğiz. Belki seneye de takmayız. on dokuzları takarız. Kısmet. Evet arkadaşlar. Günün finalinden saat şu anda beşe geliyor nereden baksanız. Şöyle arabayı bir yıkatırken <laughs> size tekrardan bir görüntü açayım dedim. İşlerimiz bitti arkadaşlar. Gerçekten yorucu bir gün oldu ya. Saat onda bir çıktık yola. Saat şu anda nereden baksanız beş. Anca bitti işimiz. Öyle bir yıkatayım dedim arabayı da, hazır kışlık bakımımız yapıldı. Yapılanları arkadaşlar size bir kabaca söyleyeyim. Aracın kaloriferi ısıtmıyordu arkadaşlar bir süredir. Kalorifer musluğu varmış galiba bunlarda. <laughs> Yeni duydum. Kalorifer musluğu değişti. Kalorifer musluğunun yan sanayisini almadık. Ee, orijinal olsun dedim. Orijinalleri de çok aşırı pahalı arkadaşlar. Yani iki bin üç bin lira civarlarında. Ee, şey varmıştı bizim ustamızda. Çıkma. Ama çok temiz bir çıkma, yine orijinal. Onu taktık. O çıkma olduğu için bir e, yedi yüz lira civarında onun bir fiyatı vardı.
Geriye kalan lastikçiye lastik, balansa falan bir yüz lira civarında verdim. Ee, ondan sonra antifrizi koyuldu arabaya, motor suyuna. Ondan sonra cam suyu değişti yine. O da normal. Antifrizli cam suyu oldu. Onun haricinde arabaya bir de şanzıman yağı eklettim. Şanzıman yağının fazlası güzel olur arkadaşlar yani. Yağsız sıkıntı olur. Şanzıman yağı eklettik. O motor yağı bakımı falan yapıldı. Motor yağı değişme. Sadece motor yağı eklenme, eksilmiş mi eksilmemiş onlara bakıldı. Onlarda da bir sıkıntı yoktu gerçi ama. Onu da söyleyelim. İşte arkadaşlar hepsi nereden baksan bir bin beş yüz lira civarında bir şey tuttu. Bu antifrizler falan çok gereksiz bir pahalanmış arkadaşlar ya. Hayır, bilmiyorum, çok deli bir fiyatlar aldılar bu antifrizleri falan. Onlar falan işte. Şu an aracımız kışlık şeyi hazır ya. Kışı bu şekilde çıkartırız şu anda. Ufak tefek sıkıntılarla falan olursa onları yaptırırız. Genel anlamda kış bu. Yeni jantlarımız da bunlar tabi. Taktık, bu bizim kışlık jantımız. Onun haricinde arkadaşlar diyeceğim çok fazla bir şey yok. Yeni vloglarda, yeni videolarda görüşmek üzere diyeyim ben size. Bitireyim. Gerçekten yoruldum. Birazdan da dersim var. Derslere geç kalmayayım. Görüşürüz. Bay bay. Instagram hesabımı biliyorsunuz zaten. Oraya da abone olursanız söylemeden <laughs> kanalıma da abone olup videoyu beğenirseniz de çok size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.